İyi akşamlar değerli renktaşlar. Bugün Tombala'nın son gününe girerken Tombala'nın son sürprizini gördük. Tombala ne diyeceksiniz? Transferde yaptığımız operasyonlara ben kısaca tombala diyorum. Kim geldi? Sacha Boey. Sacha Boey nasıl geldi? Onu bir analiz edelim önce. Sonra çok detaylı ve kapsamlı konulara gireceğim. Finansal bütçemizi yorumlayacağım. E, Maaş bütçemizi, bonservis ödemelerimizi. Sonra e, teknik analize geçeceğim. Teknik taktik analiz. Yani kaç e, değişik format ve kaç değişik kadroyla oynayabiliyoruz. Bunun kısa e, özetini vereceğim. Vermeye çalışacağım size. Çünkü oldukça karışık bir konu. Kendinizi bir teknik direktörün yerine koyun ve en uygun kadro dizilişini bulun diyeceğim. Öyle kolay iş değil bu. Biz Okan Buruk'a sallıyoruz ama benim kafamda bir takım on birler var, bir takım dizilişler var ve bir takım tabii ödemeler var, finansal tablolar. Şimdi son kadromuz bu şekilde şekilleniyor arkadaşlar. Estetik tarafa bir eklendi Astril, Asprilla. E, Atletik tarafa iki eklendi Naga ve Sacha Boey, e, atletik oyuncular. E, onun dışında e, teknik tarafa da bir tane eklendi Lang. E, şimdi bunlara göre biz bu oyuncuların değerlendirmelerini yaptık. Şöyle hızlıca geçiyorum. Asprilla'yı konuşmuşuz. Lang'ı konuşmuşuz. E, bu alamadığımız oyuncular e, transfer sürecinde almama sebeplerimizi orada yazıyorum. Buraları hızlı hızlı geçiyorum. Değer, bu değerlendirmelerle lafı uzatmayacağım. Bunu da en son e, transfer olarak düşünebilirsiniz. Ama bunun üstüne bir bonus geldi. E, yani şapkadan tavşan çıkarma operasyonu şapkadan sürprizle bitti. E, diyeceksiniz ki nedir bu sürpriz? E, bunlar mevcut oyuncularımız. Bunların üzerine gelen bir oyuncu. Evet. Yüzünde gülücüklerle gitti ama hüzünle dönüyor. Sacha Boey'dan bahsediyorum. Sacha Boey niye hüzünle dönüyor? Çünkü Bayern Münih'te tutunamadı. İngiltere'yi istedi. İngiltere onu istemedi. Yani Premier Lig'i istedi. Premier Lig onu istemedi. Fransa Ligi'nden istediği teklifleri alamadı. Alamayınca transferin son günlerinde bavullarını topladı ve süklüm püklüm Galatasaray'a geri döndü. Muhte- ne muhteşem bir karşılama vardı havalimanında, ne de istekli bir hoca. E, hoca da yani onu gönderirken biraz zor duruma düşmüştü. Biliyorsunuz maça falan çıkmamıştı. Böyle tuhaf bir tavrı vardı ama Sacha Boey kendi açısından haklı. Okan Buruk'un harcamak istediği oyunculardan biriydi. Tırnaklarıyla kazıyarak o noktalara geldi. otuz otuz beş milyon euroluk bir transfer yaptı. Ama beklentilerini karşılayamadı Bayern'in. Çünkü Okan Buruk'un gevşek antrenman temposu Bayern'in yüksek temposuna uyum sağlayamamıştı. Ona rağmen Sacha Boey dirençli ve e, diri bir oyuncu. Umarım kendisini toplar. Peki ne olacak? Bizim sağ bekte iki pozisyon oyuncumuz var. Yani biri e, e, stoperden dönme e, Singo. O da Okan Buruk'un ısrarı üzerine alındı biliyorsunuz. Bir diğeri de e, santrfor ve sol açıktan dönme Roland Sallai sağ bek olarak oynuyor. Okan Buruk öyle şapkadan tavşanlar çıkarıyor biliyorsunuz. Şimdi daha çok tavşan e, <laughs> tavşan çıkarma olanağına kavuştuk. Tabiri caizse tavşan çiftliği kuracağız arkadaşlar. Şapkadan habire tavşan çıkaracağız. Nedenlerini şimdi size açıklayacağım. Ee, çok farklı sebep sonuç ilişkileri ve analizleri yapmak zorunda kaldım. Biraz uzun çalıştım. Kısa anlatacağım, öz anlatacağım, özet anlatacağım ki canınızı sıkmayın. Mümkün olduğu kadar on beş dakikayı geçmemeye çalışacağım bu sunumda. Eğilip eğilip bakıyorum çünkü yazdıklarımı okuyamıyorum. O böyle böyle hem edit yapıp hem sunum yapmak zor bir iş. Evet, şimdi geçiyoruz. E, maaş bütçelerine geçiyorum arkadaşlar. Son durumumuz bu. Bizim maaş bütçemiz burada bütün alanlar benim bildiğim kadarıyla, burada var yazsa yanlışım düzeltin, e, doldurulmuştur. Yerliler ve yabancılar farklı maaş birimleriyle, yani yabancılar euro maaş birimiyle, yerliler ise T L maaş birimiyle yazılıp euroya çevrilmiştir. Çünkü biz e, taahhütlerinin yüzde yetmişi sekseni euro olan bir para birimi. Euro kuru şu ara elli bir elli dört ama ben elli iki lira aldım. Orada kenarda bakın görüyorsunuz. Şöyle e, hafifçe e, ekranı kaydırırsam e, göreceksiniz. Ekranı şöyle bir kaydırayım. Evet, elli iki lira gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Bu elli iki lira. Bunun üzerinden hesaplamalar yaptım ama elli bir kırk şu ara euro kuru. Şimdi bizim maaş bütçemiz e, yabancılar için toplam doksan bir milyon e, küsür, lafı uzatmayayım, euro. Bunun Türk lirası karşılığı dört milyar yedi yüz elli milyon lira. Küsuratları okumuyorum, yuvarlıyorum. Genel toplamımız açısından bakarsak yerlilerin e, ve yabancıların toplamı, e, yerler yirmi iki milyon dört yüz yirmi üç bin yetmiş yedi euro, yabancılar altmış sekiz milyon e, sekiz yüz elli bin euro. İkisini topluyorum e, ve e, doksan bir milyon e, iki yüz yetmiş üç milyon euro oluyor. Genel toplamımız ayrı bir hesaplamanın konusu. Onu ayrıca belirteceğim şimdi size. Burada şey yapacağım. Yani doksan bir milyon iki yüz yetmiş üç bin, yani doksan iki milyon euro bir yıllık maaş ödememiz var deyin. Siz öyle kabul edin. Böyle büyük bir bütçe. doksan bir milyonun karşılığı da orada yazmışım ne kadar olduğunu. dört milyar yedi yüz kırk altı milyon Türk lirası arkadaşlar bir yıllık maaş ödememiz. Bunlar hep bizim limitimizin içinde seyreden rakamlar. Biz fazla kasmamışız ama kulüp e, bu ya kupa maçına da işte beş bin lira bilet mi olur, şu mu olur, bu olur diye zırlayan taraftarlarımız var. Bakın benim param yetmiyor, ben gidemiyorum. Parası yetenler gidecek arkadaşlar. Bu, bu kulüp başka türlü ayakta kalamaz. Neden? Çünkü Osimhen'i istediniz, alındı. Okan Hoca Singo diye tutturdu, alındı. Sırf zarar yazıyor şu anda. Osimhen öyle değil. E, Uğurcan'a başkan kapris yaptı. Yerli oyuncu alacağım dedi. Alındı. E, bunların hep maliyetleri var. Şimdi bunların maliyetleri de nedir? Arkadaşlar bakın bunlar e, bon, e, bonservis fesih bedelleri. Yani e, rakip kulüplere olan borçlarımızın kalanları. Osimhen'in otuz beşi kalmış. Singo'nun on beşi kalmış. Çakır'ın on beşi kalmış. Naga'ya altı buçuk verildi. Asprilla'nın iki milyon kiralama bedeli. Ee, bir de Lang'ınki var. Onu yazmamışım buraya. Onu atlamışım. Kusura bakmayın. Lang'ı da buraya eklemem lazım aslında. Şöyle huzurlarınızda ekliyorum. Biraz zaman kaybı olacak ama hemen şöyle pratikte çözeceğimiz bir olay. O kadar zor değil. Lang'ı da şuraya alalım. İsim olarak. Lang'ın da ödemesi arkadaşlar almayacağımızı düşünüyorum. beş milyon yedi yüz elli bin. Ya atlattık ya. Ne yaptık burada ya? Olmaz böyle şey arkadaşlar. Şişman parmak sendromu. Euro. O zaman tabii bu rakamlar değişiyor. yetmiş dokuz oluyor. E, bu altmış sekiz büyüyor. Hepsi büyüyor. Yani beş milyon yedi yüz elli bin euro daha ekleyin buna. Bizim genel toplam bütçemiz e, şöyle bakarsak genel olarak bunları, çünkü bu hesaplamaları tekrar yapmam gerekiyor. Şu toplamı değiştirdim mi? Evet. Değiştirmiş oldum. yetmiş dokuz milyon yedi yüz elli bin euro sözleşme fesih bedeli var. Bunu genel toplama ilave etmiş mi sistem? Etmiş. Evet. Burada otomatik kodladığım için bunları. Bakın bunu hiçbir yorumcu yapmaz. Hemen pratikçe hatamı düzeltiyorum. Ee, hani laf yuvarlaktır. Nereye kıçını kıvırırsan oraya gider. Ya da dilini döndürürsen oraya gider. Ee, ama biz burada rakamlarla konuşuyoruz. Genel toplamımız bir sezonda sekiz milyar sekiz yüz altmış yedi bin iki yüz sekiz milyar sekiz yüz altmış yedi milyon iki yüz bin e, Türk lirası karşılığı yüz yetmiş milyon beş yüz yirmi üç bin yetmiş yedi. Ne bu genel toplamın içinde ne var? Futbolcu maaş ödemeleri, bonservis taksitleri. Bakın biz aslında çok transfer yapmamışız ama yükte hafif, pahada ağır transfer yapmışız. Dolayısıyla böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Şimdi burada E, bu ödemeleri Galatasaray Kulübü aşağı yukarı dengeliyor. Şimdi ucuz etin yahnisine bakılmaz falan diyorlar ama bakın arkadaşlar, biz sürekli on bire pahalı transfer yapamayız. Dün Okan Buruk çıktı ağladı. Okan Buruk'un kulübü soktuğu zarar üç yılda, onları buraya hiç almadım. Bakın rezalet durumlar var. Burada hiç değerlendirmeye almadığım oyuncular var. Carlos Cuesta var. Frankowski var. Angelino var. Göndermek istediği Sacha Boey var. Sacha Boey bugün niye yüzü düşük geliyor? Çünkü e, mutlu değil. Yani Okan Buruk'un eline düştük diyor. Bir de Okan Buruk'un şu anda iki sağ bek alternatifi var. Sacha Boey bu kadroya bile girip girmeyeceği şüpheli bir oyuncu şu anda. Bizim temel direğimiz, temel dileğimiz daha doğrusu hem de e, direğimiz orta alanın merkezine bir esas adam transfer etmekte ama biz oraya bir e, yardımcı oyuncu ya da figüran transfer ettik, Naga'yı. Şimdi Naga'ya ben figüran diyorum çünkü gerçekten figüran. E, şu anda e, yolun başında olumlu hareketleri var, parlamaları var ama tersine parlamaları da olabilir. Topta kaptırabilir, gol de yedirebilir. Biz onlara hoşgörüyle bakacağız. Niye? Çünkü genç oyuncu ve o kulübümüzün malı artık. altı, altı buçuğa almışız onu. Şey gibi, Lang ve Asprilla gibi kiralık oyuncu değil. Bunu da aklımızın bir köşesine yazalım. Şimdi geçiyorum. Bu finansal tablodan sonra, düzeltmelerden sonra Galatasaray'ın muhtemel kadrosu dört iki üç bir ile yazılmış. Bu Okan Buruk'un takıntısı ya. Ben dört iki üç biri aslında hiç sevmiyorum. Ama işte bu herif böyle oynatmak istiyor. Bizi devamlı zarara sokuyor. üç beş iki oynayacağım diyor. dört iki üç bire dönüyor. dört üç üç ile başlıyor. Oyun içinde dört iki üç bire dönüyor. Ne bok varsa bu dört iki üç birde. Abi senin on numaran yok. Boşuna bu kadroyu bu şekilde oynamaya zorlama. Anlatabiliyor muyum? Bakın teknik direktörlük zor iş ama bazı noktalarda aklın yolu bir. Bunu birlikte bulacağız. Bunu Okan Buruk'u kim ikna eder bilmiyorum. Hasan Şaş gibilerinin mesela Lang üzerine yönelttiği eleştirilerin yüzde birine bile katılmıyorum. Lang yani şu efendim adam kovalamıyormuş da bir sanki niye yerlicilik millicilik yapıyor Hasan Şaş? Yemezler kardeşim. Yemezler. Barış Alper'i koruyup kollayacağım diye o yeteneksizlik ortaya çıkıyor diye rahatsız oluyorsun. Ben farkındayım. Adamını kovalamıyor. Her şey. Ya bırak adamını kovalamayı. Adam topu kaptırmıyor ki adam kovalasın. Barış ne yapıyor? Kaptırıyor. Bir kovalıyor, iki kovalıyor. Üçüncüden sonra eli belinde seyrediyor. Bilmiyor muyuz ne olduğunu ya? Ya ben elli senedir taraftarım. Ben futbolcu değilim. Ben tepe gözüm. Tepeden bakıyorum. Sizin bakıp da göremediğiniz, görüp de söylemek istemediğiniz e, gerçekleri söylüyorum ben. Ama siz yalancısınız. Çünkü adamcısınız.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi buradan kadro mühendisliğine devam edelim. Kadro mühendisliği zor iş ama ben dizilişi ideal oyun şeklini, ikinci formasyonu bu. Sacha, bakın buradaki on bir esas on birden tamamen farklı. Tamamen yedeklerden kurulu. Bu da benim hayali kadrom. İzin verin de bunu yapayım artık. Burada dört üç üç dizdim. Icardi santrfor, Asprilla sağ açık, arkasında Sacha Boey, stoperler Singo, Karataş denedi ya Okan Buruk. Bakın bazı olumlu. E, sol bekte Eren Elmalı. Orta alan Naga, Akgün, Ayhan şeklinde. üç merkezli görünüyor ama Akgün merkezden kayar. Bu da dört iki üç bir ucubesine dönüşür. Ama bakın bu force majör kadro, yani zaruret kadrosu. on bir oyuncu sakat olacak ki ancak öyle Allah korusun. Öyle bir şey de temenni etmeyiz tabii. Bu bir alternatif kadrosu, yani tamamen alternatif kadrosu. Şimdi bunların kombinasyonları var. Bakın gene bu dört iki üç bir takıntısı Okan Buruk'un muhtemel kadrolardan biri. Bunu da bakın değerlendirin. Ben böyle dizdim. Tek tek söylemeyeceğim. Ekrana bakarsanız, dondurursanız, değerlendirirseniz ya abi bu olmuş, bu olmamış. Bu muhtemel e, üçüncü kadro. Yani muhtemel iki, muhtemel üç. Muhtemel var, muhtemel bir e, var, muhtemel iki, muhtemel üç. Bu muhtemel üçüncü. Bu da dört iki üç bir kadrosu. Ama ben bundan illallah diyorum. Yani Yunus Akgün'ü falan on numara oynamaya zorlamak gereksiz. Ucube haline getiriyorsunuz takımı. Çünkü bu dört iki üç bir oyun içinde dört iki dörte dönüyor. Bunu belki milyon kez, belki zibilyon kez söyledim ya. Bunu yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Kendi kendime kızışıyorum ben burada. Kendi kendime saydırıyorum yani sonunda. Dolayısıyla bu da böyle e, muhtemel üç, üç numaralı kadro. Bu muhtemel dört numaralı kadro. Bu da ilginç bir diziliş. Ben burada Abdülkerim Bardakçı'yı kestim. Sanchez, Singo, e, Szalai, Sane, Lemina, Torreira, Lang hem orta alanda sağlam hem de iki santrforlu Yılmaz'ı, yani Barış Alper Yılmaz'ı özellikle Fenerbahçe maçlarında bu ikisini koçbaşı gibi böyle kafalarına kafalarına vuracağız. Orta alanlarını parçalamamız lazım. Çünkü orta alanları çok güçlendi ama santrfor şeyleri yok. Savunmaları güçlü. Topu ayaklarına alıp dolaştırmak isteyeceklerdir. Kesinlikle Fenerbahçe maçına üç beş iki ile çıkmalıyız. üç beş ikinin üçü de tabi burada Singo yerine e, başka bir oyuncu da olabilir. Yani merkeze Sanchez'i alıp e, sağ e, stoper e, Singo yapabiliriz. Jakobs'u kesip oraya Abdülkerim Bardakçı'yı da koyabiliriz ama Jakobs hızlı bir oyuncu olduğu için e, sol stoperde iç saha oyunlarında bence Abdülkerim'den daha iyi stoperlik yapar. Ya Kazımcan Karataş'ı İstanbulspor maçında stoper oynatana kadar şu adamı denesene ya. Niye denemiyorsun kardeşim? Bizi niye böyle şey yapıyorsun? Üstelik Kazımcan Karataş'ın hayatta oynamışlığı yok sol stoper. Ama bu adam oynamış Jakobs. Yani Jakobs e, sol stoper olarak. Bunu da e, Dördüncü muhtemel kadro olarak dizdim. E bir de tabii böyle bir üç beş iki, e, e, üç dört üç dizilişi var. üç dört üçte arkadaşlar Szalai'nin ve Sanchez'in önüne Barış Alper'i sağa koydum. Barış Alper sağ sol oynuyor. Ama bu bakın klasik bir kanatlı oyun değil. Bu Tottenham maçına karşı, Tottenham'a karşı oynadığımız üç dört üç. Orada Mertens vardı. Burada Mertens yok. Szalai, Sané yan yana oynuyor. Torreira var. Torreira, Lemina var. Yılmaz, Lang, e, Osimhen aşırı ofansif bir kadro. Buraya Sané'yi şöyle kaydırıp bunu böyle de düşünebiliriz arkadaşlar. Bunun yerine böyle yapabiliriz. Barış Alper Yılmaz'ı da şuraya alabiliriz değil mi? Bunu ben böyle bozdum. Ee, şimdilik unutun bunu. Ee, yani Barış Alper Yılmaz da Sané'nin yeri değişir. Ee, Lang da Barış Alper'in yerine kayabilir. Oraya bir Yunus Akgün de eklenebilir. Yani Lang'ın ne olacağını bilemiyorum ama bu bir alternatif. Siz bunlarla oynayabilirsiniz. Bunu oynayabilirsiniz diye, oynayabilirsiniz diye, hayal kurasınız diye ekranda bir müddet açık tutuyorum. Siz bu ekranları dondurarak kendi değerlendirmenizi yaparsınız. Ama burada bitmiyor tabii. Bunun bir de devamı var. Ee, muhtemel kadro altı. Yani Uğurcan Çakır'ın e, hep her seferinde e, kaleci olduğu e, Sanchez, Singo, Jacobs, Szalai, Sané, Lemina, Torreira, Yılmaz, Osimhen, Icardi. Bu da hani şu meşhur Icardi, Osimhen çift merkez forvet. Yani bu e, Barış Alper gibi sol veya sağ forvet oynayabilen, merkez forveti de eh üzerinde taşıyabilen vasat bir santrfor yerine klas bir son vuruş ustası Icardi ve bir koçbaşı Osimhen, arkalarında da kanatta Jakobs'un önünde sol kanat e, olarak e, Yılmaz, Barış Alper Yılmaz, Sanchez'in önünde e, sağ kanat olarak Szalai, e, Sané'yi iç oyuncusu gibi konumlandırıyorum. Lemina merkez, Torreira merkez. Bence bu en dengeli ve en etkili kadro olacaktır ama işte Okan Buruk Icardi ile Osimhen'i bir arada oynatma riskini almak istemiyor. Neden bilmiyorum. Bu da benim e, denemelerimden biri ama illa Osimhen'le Icardi çift santrfor oynayacak diye bir kural yok. Bunları göstermek için size anlattım. Şimdi bu olayın özetini bilmem e, size aktarabildim mi? Fazla da lafı uzatmayacağım ve e, burada keseceğim sunumumu. E, bana katılıyorsanız e, beğeni atın. Katılmıyorsanız e, yorum yazın. <laughs> Eleştirilerinizi benden esirgemeyin. Ve bunu mutlaka paylaşın. Bakın bu formasyonlar kimse de yok şu anda. Bunu kimse denemedi. Ben deniyorum. Ben cesaret ediyorum. Çünkü ben bir tenkit direktörüm. Okan Buruk ise teknik direktör olmak istiyorsa bana bu tenkitleri yaptırmayacak. Yoksa benim için teknik direktör olur.
Anlatabiliyor muyum? Çok fazla zarar verdi kulübümüze. Dünkü açıklaması da hiç hoşuma gitmedi. Hani e, biz işte bunları alıyoruz ama bunlar gayı magayı hani oynatmakta pek yani böyle gönülsüz. Adamı harcama kardeşim. Adamı oynatacağım maçlarda oynat. Ya varsın hata yapsın. Dünya bitmiyor ya yani. E, mesela dün Lang'ı oynatmadı. Niye oynatmadı? Sorguladım. Lang'da sakatlık varmış arkadaşlar. O ilk oynadığı maçta iğneyle oynamış. Öyle bir durum. İstanbulspor maçından bahsediyorum. İstanbulspor maçında Lang'ı zorlamanın alemi yoktu ama Rize deplasmanında da Lang'ı oynatmaz. Şu da olabilir. Barış Alper'i harcatmak istemiyordur. Seyircinin gözünden düşürmek istemiyordur. Çünkü seyirci kafasında Lang'ın oyunuyla Barış Alper'in oyununu ister istemez kıyaslıyor ve muazzam bir pas kalitesi, adam geçme e, kapasitesi farkı artık gözümüze böyle şey gibi batıyor. Yani kardeşim ondan sonra Hasan Şaş oradan açıklama yapıyor. Adamcılık yapıyor, yerlicilik, millicilik yapıyor. Diyor ki efendim Barış Alper'in yerine alamaz bu adam çünkü adam kovalamıyor. Ulan bula bula onu mu buldun? Adam kovalama. Barış Alper de üç kere kovalıyor, beş kere kaçırıyor arkasına. Ne yapacağız yani? Adamcılık yapmayın kardeşim, yapmayın. Bak bu tara bu futbol affetmez. Taraftar affetmez. İki maçta Barış Alper top kaptırır, üstünü çizerler. Senin de üstünü çizerler Hasan Şaş. İyi Galatasaraylısın biliyorum ama lütfen adamcılık yapma. Ben senin ne, yap- ne yapmaya çalıştığını hissediyorum. Evet arkadaşlar, bana katılırsınız katılmazsınız ayrı konu. Ee, Asprilla ve bu Ngata mıdır ne şeyse, karın ağrısıysa çocuğun ismini bile söyleyemiyorum. Ee, gelecek transferi gibi görünüyor ama Asprilla bizim malımız değil. Ngata'yı daha çok oynatması lazım. Okan Buruk bence Rize deplasmanında bu yeni gelen oyuncuyu bir denesin. Orada tabii daha e, sert bir rakip Rize. E, bir göstersin kendini. E, sonuçta e, Lang'ı da deneyebilir. E, Barış Alper'i de deneyebilir. Takımı da dinlendirdi. Dün hiç kimseyi oynatmadı. Böyle bir arayış içinde olabiliriz. E, yeni transferlerimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Dediğim gibi tombalalarımız bir sürprizle bitti. Sacha Boey'la. Bundan sonrası, sonrası Okan Buruk'a kalmış. Umut ederim ki e, bizi e, mutsuz edecek tercihler yapmaz. Özellikle beni çıldırtıyordu. Eintracht Frankfurt maçındaki tercihleriyle beni çıldırttı. Maçtan önce beş yiyeceğiz dedim ben. Bunu söyledim üstüne basa basa. Yok ya o kadar değil falan dediler. Sonra dediler ki abi sen haklıymışsın. Hem yanımdakiler hem YouTube kanalımdaki abonelerim söyledi bunu. Beni seyredin arkadaşlar. Bir şey kaybetmezsiniz. Bana abone olun. Çok şey kazanırsınız. Çoğu futbol yorumcusu hem finansal analiz, hem maaş bütçesi, hem transfer bütçesi, hem transfer ödemesi, hem de böyle formasyon dizilim tercihlerini gösteremiyorlar. Böyle lagalugayla zaman geçiriyorlar. Ben umut ederim e, tatmin edici bir sunum yapmışımdır. Evet, e, her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor ve huzurlarınızdan ayrılıyorum. Bakın kısa kestim, yirmi bir dakika.
İyi sabahlar mı, iyi geceler mi ne diyeceğim onu da bilemiyorum. Hoşça kalın dostlarım ve renktaşlarım.